Orhan Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk Gizem Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. Şimdi bu hafta, hatta geçen haftadan itibaren zannediyorum ki iş dünyasının gündeminde olan en önemli konu gelen faize, fiyat istikrarına, enflasyona dair mesajlardı. Neresindesiniz siz bu açıklamaların? Yani fiyat istikrarını öncelikleyen bu mesajlar için ne dersiniz? Öte yandan yine geçtiğimiz dönemlerde TOBB Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun da yüksek faize ilişkin bir eleştirisi vardı bankalarda, bu reel sektörü zorluyor diye. O tarafı da sorayım.
Teşekkürler. Uygun görürseniz ben bir kısaca 2020 ile ilgili bir iki kelime söyleyip 2020 beklentilerimizle beraber devam etmek istiyorum. 2020 bitti tabii. Yıl öncelikle sağlık, ekonomi ve son derecede çetin bir yıldı.
Ya bu ne yani?
Bunun etkileri de maalesef devam ediyor. Henüz bitmiş değil. Tabii Türk iş dünyası krizler karşısında bağışıklık sistemi güçlü bir iş dünyasıdır. Ama ancak pandemi alışılmış krizlerden de çok farklı. Tabii burada sağlık, ekonomi ve sosyal hayatta da çok ciddi sorunlar yaşandı. Tabii 2020'de rezervlerin düşüşü, negatif reel faiz, kurda yaşadığımız dalgalanmalar ekonomik üzerindeki kırılganlığı artırdı. Tabii kurda stabilitenin sağlanması, ekonomimizin özellikle KOBİ'lerimizin kırılganlıklarının derinleşmesi için de önemli taşıyor. Biz çünkü 2011'den beri önce küçüğü düşünüyoruz. Çünkü KOBİ'lerin ekonominin en kırılgan yapı taşları olduğunu inanıyoruz. Ve KOBİ'lerimizde büyük global ve büyük şirketlerinde tedarik zincirinde önemli bir yer tutuyor. Özellikle son dönemde mikro ve küçük ölçekli işletmelerimizde özellikle finansman erişimi ve ödeme sorunları ile ilgili problemler yaşanıyor. 2021'e baktığımız zaman öncelikle KOBİ'lerin politika adımlarının artılması ve sahaya yansımasını bekliyoruz. Tabii 2020'de bildiğiniz gibi kredi maliyetlerinin düşüklüğü ve bolluğuyla bir genişleme ve büyüme yaşandı. Bu yıl ise kredi maliyetlerinin artış nedeniyle birlikte faiz oranlarının artmasıyla beraber finansman erişim özellikle küçük şirketleri olumsuz etkilemektedir diye söyleyebilirim.
Peki sorumu yineleyeyim. Fiyat istikrarı çağrı görüşleriniz nelerdir İş dünyasından gelen?
Tabii ki fiyat istikrarı önemli. Çünkü bizim önümüzdeki süreçte en önemli problemimiz enflasyonla mücadele. Enflasyonla mücadele de Önümüzdeki uzun bir yol var. Enflasyonu ihmal ederek sürdürülebilir büyüme sağlamamız da çok zor. Bu noktada da tüm ekonomik aktörlerin enflasyonla mücadelede aynı kararlılığı göstermesi çok önemli. Tabii ki tek başına para politikası da yetmez. Liyakat, şeffaflık, kurumların bağımsızlığı ve hukukun üstünlüğü temel prensip kabul ettiğimizde de fiyat istikrarı ve finansal istikrarı da kendiliğinden sağlanacaktır. Ki biz özellikle Cumhurbaşkanı'nın da açıkladığı gibi ekonomide, hukukta, adalette ciddi reformlar bekliyoruz. Bu sadece parasal önlemlerle çözmemiz mümkün değil.
Peki şimdi Orhan Bey, burada elbette bu bahsettiğimiz fiyat istikrarını hedeflemek, bunu arzulamak, enflasyondaki öngörülebilirlik sizin de vurguladığınız gibi TÜRKONFED'e bağlı şirketler içerisinde ham madde maliyetlerindeki, üretici fiyatlarındaki oynaklıktan geçtiğimiz sene en çok etkilenen ve bu sene de yine riskleri barındıran sektörler hangileri? Size bağlı olan özellikle şirketlerden nasıl bir geri bildirim alıyorsunuz?
Evet, Gizem Hanım, tedarik zincirinde globalde problem var. Ben de bir şirket yönetiyorum. İmalat sanayinde. İş dünyasındaki kuruluşların açıklamalarında yer alan diğer önemli konu da biraz önce dediğim gibi tedarikte yaşanan zorluklar. Yani özellikle ham madde tedariğinde ithal edilen ürünlerde ciddi tedarikte problemler var. Aynı şekilde uluslararası navlun, deniz navlununda da çok ciddi problemler var. Yani biz çünkü bölgelerle yaptığımız toplantıda Çin'den 1500 dolara navlun maliyetlerinin 7000 dolarları konuşulduğu söyleniyor. Aynı şekilde ihracatımız da olumsuz etkilemektedir. Özellikle ham madde tedariğinde ciddi aksamalar var. Bu plastikten, çelikten, diğer hemen hemen tüm ham madde şeylerinde problem yaşıyoruz.
Peki burada elbette birkaç tane nokta var. Hemen onu da izleyicilerimize aktaralım. Geçen senenin yani 2020'nin özellikle Ocak-Aralık dönemine bakıldığında yılın tamamı için birçok sektör temsilcisi ortalama %30-40 ham madde maliyetlerinde artış var dediler. Alt detaylara baktığımızda bunun içerisinde metal sanayi, hurda, plastik tarafı, yine kimyevi maddeler tarafında birçok ürünün fiyatı arttı. Sektörlere bakacak olursak örneğin dayanıklı mallar dediğimiz beyaz eşya grubu, mobilya tarafı, otomotiv sektörü keza yine. Şimdi her birinin ayrı girdisi var ama bir kısmı daha fazla ithalata bağlı Orhan Bey, bir kısmı daha yerli ikame ile ham maddesini aslında kullanıp üretim yapabiliyor. Biraz bundan bahsetmenizi rica edeceğim. İthalata bağlı olan sektörler en fazla hangileriydi ve ham madde maliyetlerindeki artıştan en olumsuz hangi sektörler etkilendi?
Biraz sonra da belki röportajını pakette yapacak plastik ham maddelerinde var, petrol türevlerinde var, kağıtta var, onu söyleyebilirim. Mesela kağıt ciddi bir tedarikte sorun var. Hatta şöyle söyleyebilirim, bir ambalaj firmasıyla konuştuğumda geçen sene Ocak ayından bugüne gelen kutu maliyetlerinde %110'a yakın bir fiyat artışı söz konusu. Bir fiyatta döviz bazında bir artış var, bir de tedarikte problem var. Tabii ki talep daha çok sağlık, ev gereçleri geçen sene 2021'de devam ediyor. Evle ilgili hemen hemen tüm sektörlerde ciddi bir talep patlaması oldu. Özellikle ikinci 6 ayla beraber. Bunun öngörülmeyen bir talep patlamasının da vermiş olduğu şeylerle biraz önce de belirttiğim gibi demir çelik olsun, kağıt olsun, plastik olsun hemen hemen tüm çoğu kimyevi maddelerin temininde ve fiyatlarında ciddi bir dalgalanma var. Bunun 6. ayın sonuna kadar da devam edeceğini öngörüyorum ben.
Peki hemen geçelim buradan biraz isterseniz bu yılki beklentilere. Şunu çok merak ediyorum. Yani sektörde ihracatın öğrenilmesi, öğrenilmek zorunda kalınması gibi bir durum var. Çünkü buna mecbur kaldı birçok kişi. Dövizdeki bu oynaklığı sadece iç pazara ürün tedariği, ürün satışı yaparak gerçekleştiremiyorsunuz. Risklerinizi yönetemiyorsunuz. O yüzden en küçüğünden en büyüğüne, KOBİ'sinden yine büyük ISO 500'deki şirketlerine kadar gelirlerin içerisinde ihracatın payı giderek artıyor. Nedir oradaki vizyonunuz TÜRKONFED olarak? Bu yılda benzer trend devam edebilecek mi?
Biz zaten TÜRKONFED olarak son 3-4 yıldır özellikle dijitalleşmeyle ilgili, e-ticaretle ilgili, e-ihracatla ilgili ve KOBİ'lerimizin ihracat da pay almaları ve ihracatçı olmaları için yoğun eğitimler, çalışmalar, mentörlükler yapıyoruz. Ve bu pandemi döneminde de buna devam ettik. Türkiye'de üretim yapan bir şirketin artık mutlaka ve mutlaka bir ihracat ayağının ihracat yapması gerektiğini inanan kişilerden biriyim ben. Çünkü hepimizin ham maddeleri döviz endeksli, döviz harcaması olan, döviz gideri maliyetinde ciddi olan bir şirketlerin mutlaka ihracat yapması gerekiyor. Zaten ama şunu söyleyebilirim. Yani kurların artmasıyla ihracatta son 3-4 yılda çok ciddi bir patlama olmadığında altını belirtmek isterim. Yani kur artışının, TL'nin değer kaybetmesi ihracatı olumlu anlamda arttırmıyor. Belki miktarımız çok artıyor ama örnek vereyim yapı malzemeleriyle ilgili 2011'de 1 dolardı bizim yapı malzemeleri ihracatımızın birim fiyatı. Şu anda 0.32, 32 sent. Yani bizim ihracatımız miktar olarak artıyor ama değer olarak artmıyor. Onun için de TÜRKONFED olarak da şunu söylüyoruz. Bizim teknolojiyi kullanıp katma değerli üretim yapıp, marka üretim yapıp, nitelikli insan kaynağını çekerek ihracat yapmamız gerekiyor. İhracat endeksi Türkiye'nin büyümesi gerekiyor.
Peki Orhan Bey, burada özellikle biraz teşvikler tarafından da bahsedelim isterseniz. Burada tabii kısa çalışma ödeneği, yine öte yandan bakıldığında vergisel teşvikler, birçok konuda adım atıldı. Ne kadar devam edecek 2021'de? Yani orada özellikle şu noktalar devam etmeli ama bunda ikinci yarıda zaten bir beklentimiz yok dediğiniz, biraz madde madde bahseder misiniz?
Tabii özellikle kısa çalışma ödeneği şirketler ve özellikle küçük ölçekli şirketler için çok önemli. Tabii bir takım kredi ötelemeleri yapıldı, ertelemeler yapıldı, ötelemeler yapıldı. Bize göre kredi değil, hibe paketi bizim sunmamız gerekiyor. Çünkü işletmemizde bu dönemde can suyu için hibe paketi, küçük özellikle mikro KOBİ'ler, küçük KOBİ'ler, bunların vergi öteleme veya kredi yapılandırmalarıyla problemi çözme şansımız yok. Amerika'ya, İngiltere'ye baktığımız zaman özellikle Amerika'nın ikinci paketinde yapılan hibelerin büyük bir çoğunluğu, üçte biri küçük ölçekli şirketlere yapıldığını görüyoruz. Çünkü krizlerde veya afetlerde, doğal afetlerde, bu tür problemlerde bütün küçük işletmelerin finansman erişimlerinde ve nakitler akışlarında problem oluyor. Benim tahminim 6. ay sonuna kadar bu kısa çalışma ödeneğinin devam edeceğini ve aşılamanınla beraber yavaş yavaş kademe kademe azalacağını öngörüyoruz.
Biraz da isterseniz finansmana erişim tarafını detaylandıralım. Orada özel bankalar, kamu bankaları, ihracatçı için Exim Bank, birçok aslında fonlama kanalları var. Finansmana erişimde yine özel sektörün bazı ihraçları da oluyor. Nasıl görüyorsunuz? Yani zaten programın başında söylediğiniz yükselen faizler elbette olumsuz etkiliyor diye ama mesela Merkez Bankası'nın bu politika faizinin haftalık repoya endeksi en son Vakıfbank'ın çıkardığı bir yine aslında ihraç vardı, orada kredi vardı.
Evet.
Bu ve benzeri krediler artmalı mı? Sizin beklentiniz nedir finansmanla ilgili?
Tabii ki 2021 2020'den farklı. Biraz önce konuşmamda da belirttiğim gibi 2020'de faiz oranları düşük ve ikinci çeyrek ve üçüncü ve dördüncü çeyreklerde. Ama 2021 daha kritik. Çünkü finansman maliyetleri arttı ve finansmana erişim zorlaştı. Bizim de zaten iş dünyası olarak hep eleştirimiz öngörülebilir olamamamız. Yani kurda, faizde, kredi maliyetlerinde daha stabil ve daha öngörülebilir olmamız gerektiğini biz 2011'den beri de söylediğim gibi önce küçüğü düşün diyoruz. Çünkü mikro ve küçük ölçekli işletmelerimizin özellikle finansman erişim ve ödeme sorunlarıyla mücadele etmesi 30-40 yıllık bilgi, deneyim ve birikimini, mali birikimini devam ettirmesi gerekiyor. O anlamda da faiz oranlarının daha makul seviyelerde ki ikinci 6 aydan sonra biraz daha aşağı doğru bir trende devam edeceğini öngörüyoruz.
Peki son sorum da özellikle risk yönetimine ilişkin olacak. Orada sizce sektörde finansal okuryazarlık ne kadar arttı? Yani döviz borçluluğu, keza yine sadece döviz borçluluğunda forward opsiyon gibi işlemleri kullanmak değil, TL borçluluğunda da yapılandırma, vade riskini yönetme, nakit akışını yönetme. Nasıl görüyorsunuz sektördeki risk yönetimini?
Aslında şöyle, 2018'den sonra özellikle Ağustos 2018'deki kur şokundan sonra şirketlerin TL borçlanmaya doğru kaydıklarını görüyorum. Tabii ki büyük bir çoğunluğu ihracat yapıyorsa şirketlerin, bunlar daha çok yatırımlarında belki veya işletme sermayesinde döviz endeksli krediler kullanabilir ama küçük ölçekli şirketlerin ihracat eğer ayağı da yoksa çok fazla döviz borçlanma eğilimlerinin olmadığını ve hatta azaldığını söyleyebilirim.
Orhan Bey, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için. TÜRKONFED ailesi için de iyi bir sene olsun.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Evet, TÜRKONFED Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Turan'ın görüşlerini aldık. Şimdi buradan dün Merkez Bankası'nın gerçekleştirdiği 2021 yılının ilk enflasyon raporunun detaylarını